Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize güç, kuvvet, çalışma azmi, dirayet versin. Şimdi size çok güzel on sekiz gün boyunca ya da on yedi gün boyunca öyle diyelim uygulayabileceğiniz güzel bir takvim hazırladım arkadaşlar. Hoş bir tekrar olacak. Hem de bütün konuları bir kere en azından sentezlemiş olacaksınız. Ve sınava öyle gireceksiniz. Kendim de aynı şeyi şu an uyguluyorum. Hani uyguladığım şeyi size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama tek farkla ben video izlemiyorum. Siz eğer isterseniz nasıl en azından video izleyeceğinizi onu da anlatacağım. Ben sadece aynı tekniği soru bankası üzerinden gidiyorum. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Faydanız olacaktır. Çok inanıyorum çünkü ben net artırmaya böyle gitmiştim. Konuları tekrar etmeye böyle gitmiştim. Ben de çok faydası olmuştu. Şu an kitap üzerinden aynı şeyi uyguluyorum. Her sabah uyandığınızda arkadaşlar muhakkak paragraf sorusu çözün. Çıkmış sorulardan çözmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Ama güzel bir paragraf kaynağınız varsa muhakkak paragraf çözün. Ama çok abartmayın. otuz tane, kırk tane, elli tane değil. Ne kadar çözebiliyorsanız. yirmi, yirmi iki, yirmi beş bunlar ideal sayılardır arkadaşlar. Muhakkak her sabah paragraf çözün. Bir ikincisi ek olarak, şimdi hepimizin muhakkak matematik çözmesi gerekiyor sınavda. Kimimiz oran orantıya kadar çalışmıştır, kimimiz EBOB EKOK'a kadar çalışmıştır, kimimiz problemlere kadar çalışmıştır. Bu benim için kafi demiştir. Kimisi benim gibi hem matematik hem geometri bir arada çalışmıştır. Çok net gerekiyordur çünkü. Bu değişir. Sizin için ne kadarı gerekiyorsa, sizin için mesela on tane soru mu yeterli, sekiz tane mi yeterli, on beş tane mi yeterli? İşte ben problemlere kadar çalışsam kafi mi? Ben problemlerin sonuna kadar çalışsam kafi mi? Permütasyon, kombinasyon, olasılık olmasa da olur mu? Böyle mi düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ona göre ayarlayın, belirleyin. Sonra Q R kodlu, hani video çözümlü olan bir soru bankanızın Q R'ını okutun. Sonra onun linkini bilgisayarınıza aktarın ya da telefonunuza, tabletinize aktarın. Nereden izliyorsanız artık. Her gün düzenli bir şekilde onun sırasını bozmadan arkadaşlar en kolay sorudan en zor soruya kadar düzenli bir şekilde çözümlü matematik soru bankasının çözümlerini hızlandırmadan normal hızıyla izleyin. İzleyince birkaç tane soru güzel geldiyse size kağıt kalem siz de çözün ve ilerleyin. Bu sabah rutininizi tamamladınız. Toplamda üç saat falan diyelim. İşte paragrafla matematiğe ayırdınız arkadaşlar veya iki saat fark etmiyor. Size ne kadarı gerekliyse ayırdınız. Sonra Tarih, coğrafya, vatandaşlık diye ayırdım. İlk önce vatandaşlık ve coğrafyadan başlatacağım size. Hani öyle öneriyorum ben size. Kendim de öyle başlayan biriyim. Şimdi vatandaşlıktan Esra Özkan Karaoğlu da Emrah Vahap Hoca da çok güzel genel tekrar videoları paylaşmış arkadaşlar. Baktım paylaşmışlar. Siz ikisinden bir tanesini seçin. Hangisi fark etmez. İkisi de alanında çok iyi hocalar. İkisinden bir tanesini seçin. Baştan sona mesela bugün onda mı başlıyorsunuz? on birde mi başlıyorsunuz? on ikide mi başlayacaksınız? Baştan sona bir nokta yirmi beş hız. Daha fazla hızı almayın arkadaşlar. bir nokta yirmi beş hızı alın. Hepsini gün içinde bitirin. Adım adım bitirin. Video aralarında nefes alma süresi, dinlenme süresi, bir, bir kitap okuma süresi verebilirsiniz. Ama asla sosyal medyaya girmeyin. Instagram'da neler olmuş demeyin. İşte diğer sosyal medyaları hangileri kullanıyorsanız orada neler olmuş demeyin. Asla. Bir kitap okuyun, bir yemek yiyin, bir meyve yiyin, bir ara verin, bir kahve için, yiyebiliyorsanız bir çikolata yiyin arkadaşlar. Sonra geri dönün video izlemelerinize ve bitirin. Bitirdikten sonra bir gün içinde halledin bunu. Ertesi gün uyandığınızda tekrar sabah anlattığım matematik paragraf ritüelini yapın ve ondan sonra bir tane çözümlü soru bankası alın elinize. Esra Özkan olur, Pegem olur, Emrah Vahap Hoca olur, elinizde kimin kaynağı varsa, İslam Yayıncılık olur, hiç fark etmiyor. Kimin kaynağı varsa arkadaşlar onun çözümlü soru bankasını alın. Baştan sona başlayın çözmeye. Eğer daha önce çözmüşseniz çok iyi. Yanlış sorularını da doğru sorularını cevaplayın. Çözümlü kitaptan ilerleyin. Çok daha hızlı ilerleyeceksiniz. Hem de eksiklerinizi görmüş olacaksınız. Şey demeyin Serpil bu ezberciliğe girmiyor mu ama? Hayır, girmiyor. Bu öğrenmeye giriyor. Siz orada neyi hatırlayıp neyi hatırlamadığınızı görüyorsunuz. Çünkü istemeden de olsa diğer şıkları da okuyorsunuz. Hatta unuttuğunuz yerler varsa açıp çözümünden, çözümlü yerinden orayı da okuyorsunuz ve pekişiyor. Geçtim. Vatandaşlığı da iki günde soru bankanızı bitirin. Toplam üç günde vatandaşlık halloldu ve her sabah uyanıp matematik ve paragraflarınızı çözdünüz. Şimdi geldim coğrafyaya arkadaşlar. Coğrafyadan da Bayram Meral'in yedi mi sekiz tane mi ne? Genel tekrar videosu çekmiş, yeni videolar çekmiş. Baştan sona tıpkı vatandaşlıkta olduğu gibi sabah uyanın, paragraf ve matematiğinizi halledin. Sonra baştan sona Bayram Meral Hoca'yı bitirin. Dinlenmeli olarak izleyin, ara verin, bir nokta yirmi beşte izleyin. Harita kitabınız hep önünüzde olsun Bayram Meral'i dinlerken. Mini mini notlar tutmak istiyorsanız mini mini notlar tutun arkadaşlar. Ve daha sonra bir gün içinde coğrafyanın tekrar videolarını izlediniz, bitti. Ertesi gün bir tane çözümlü coğrafya soru bankanız. Ben Önay Cephe'ninkini kullanıyorum, çok memnunum. Çünkü bir sayfada sorular var, bir sayfada cevaplar var. Sayfayı çevirmek zorunda bile kalmıyorsunuz. Çok güzel oluyor.
Öner Cephe'ninkinden ben ilerliyorum. Siz de elinizde hangi çözümlü soru bankası varsa ondan ilerleyin. İki gün içerisinde coğrafya soru bankanızı da baştan sona şöyle güzel bir şekilde bitirin arkadaşlar. Üç günde coğrafyaya ayırmış oldunuz. Üç vatandaşlık, üç coğrafya. Şimdi geldim tarihe. Tarih çok önemli arkadaşlar. Sabah uyandınız, paragrafınızı çözdünüz. Belki bir iki tane sözel mantık sorunuzu da çözmek istediniz. Matematiği de dediğim gibi Q R kodunu okutmuştunuz. Kaldığınız yerden izlemeye devam ettiniz. Ama üç tane, ama dört tane, ama beş soru, ama yedi soru, ama on soru, bu size bağlı. Size kaç tane net gerekiyorsa, kaçıncı üniteye kadar çalışmanız gerekiyorsa oraya kadar arkadaşlar. Devam ediyorum. Tarihten geldiniz. Peki tarihten ne izleyeceksiniz? Tarihten genel tekrar videosu izlemek isteyenler genel tekrar videosu izlesin. Ama ben başka bir şey önereceğim size. Şimdi Furkan Hoca ile Tarih kanalı var. Ben daha önceki aylarda rica etmiştim hocadan. Hocam yorum yazmıştım. Ne olur siz konuları hocasınız. Hani siz konuları bizim işlediğimiz müfredat sırasına göre dizilimini yapın soru çözümlerinizi ve tek bir liste olsun. Biz de izleyelim. Sağ olsun yapmış arkadaşlar. Çok mutlu oldum. yetmiş dört tane oynatma liste, yetmiş dört tane videodan oluşuyor oynatma listesi. İlk üniteden son üniteye kadar bütün soruların soru çözümleri var. Neden Furkan Hoca diyorum? Çünkü Furkan Hoca hem M E B hem de akademik kaynakları, A Ö L kaynaklarını baz alarak hazırlamış olduğu sorular olduğu için bizim için çok faydalı olacaktır. Yani ÖSYM'nin referans aldığı kaynaklardan hazırlamış olduğu için çok kıymetli ve bir noktayı bile es geçmeden M E B kaynakları ve A Ö L'ye göre bir noktayı bile es geçmeden hazırlamış o soruları. Ciddi bir emek var ve ben çok beğeniyorum. Geçen sefer de izlemiştim. Bu sefer ben de vakit bulursam arkadaşlar Furkan Hoca'nın şu hazırladığı oynatma listesini baştan sona ben de dinlemek istiyorum. Peki bunu kaç günde bitireceksiniz? üç günde arkadaşlar. Hani coğrafya ile tarihi bir günde bitir- bitirmiştiniz ya. Furkan Hoca'nın arkadaşlar sabah uyanın paragraf, matematik, e, Türkçeyi halledin işte ne izliyorsanız halledin arkadaşlar. Sonra Furkan Hoca ile tarihin oynatma listesini üç günde halledin. üç günde onun oynatma listesini hallettiniz, tamam mı? Sonra ertesi gün uyandınız. Tarih soru bankanızı yanınıza aldınız. Tarih soru bankanızı da üç günde halledeceksiniz. O da bitti. Toplamda on iki günde siz tarih, coğrafya, vatandaşlığın tekrarlarını yaptınız. Hepsini dip köşe dinlediniz. Bir de soru bankasından çözdünüz. Unutmuş olduğunuz yerleri gördünüz. Tekrarınızı yaptınız. Sabahları da uyanıp paragraflarınızı çözdünüz. Belki bir sözel mantıkta çözdünüz ve matematiğinizde Q R koddan izlediniz. Güzel bir şekilde ilerlediniz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi on iki günde bunları hallettiniz. Sınava kaldı beş gün. O beş gün içerisinde arkadaşlar sabah yine uyanıp paragrafınızı hallettiniz. Ondan sonra matematiğinizde anlattığım gibi yaptınız. İsterseniz benim gibi bir tane soru bankasıyla da matematikten ilerleyebilirsiniz. Ama Q R kodundan izlemek de çok şey katıyor. Size söyleyeyim soru bankasını, çözümlü soru bankasını.
Gündüz kuşağından sonra arkadaşlar her gün her dersten birer branş denemesi, bir tane de genel deneme çözün arkadaşlar her gün ya da iki günde bir genel deneme, siz bilirsiniz. Bir branş bir de genel denemenizi çözün. Çözdünüz, bitti, analizinizi yaptınız. Akşam saatlerinde veya ikindi saatlerinde hiç fark etmiyor. Kaç saatiniz kaldıysa arkadaşlar. Gizem Ural soru çözüm var. on dokuz tane video çekmiş Gizem Ural Hoca. O on dokuz tane videoyu her gün beşer video ya da dörder video arkadaşlar muhakkak izleyin. Mini mini notlar tutun ve sınava öyle gidin. Size on yedi günlük güzel şöyle bir tekrar yapacağınız bir program yaptım. Bunu tek tek anlattım. Bunu kağıda dökmedim arkadaşlar. Çünkü mantığı çok basit. Güzel bir şekilde baştan sona izleyin videoyu. Kendiniz nasıl yapmak istiyorsanız, istiyorsanız kendinize de uyarlayabilirsiniz bunu. Sıkmadan, kendinizi incitmeden, çok fazla da kendinizi yormadan en azından bir hocanın konu bağlamını zihninizde oturtun. Bir soru bankasının konu bağlamını zihninizde oturtun. Ve Furkan Hoca ile tarih yetmiş dört tane soru çözüm videosunu muhakkak izleyin. Gizem Ural Hoca'nın on dokuz videoda yüz tane dil bilgisi soru çözüm videosunu muhakkak izleyin. on dokuz videoda yapmış bunu. yüz soruda Türkçe mi ne öyle bir başlığı var. Siz bakarsınız arkadaşlar. Muhakkak izleyin. İşte matematik soru bankası çözmeye zamanınız yoksa dediğim gibi Q R kodundan soru çözüm videosu muhakkak izleyin. Ellerinizle de muhakkak soru çözmeye çalışın. Size çok şey katacaktır. Bu formatı uyguladım. Geçen K P S S benim tekrarlarım açısından çok işe yaradı. Sizinle bunu detaylı bir şekilde böyle paylaşmak istedim. Bugün bir Eylül arkadaşlar. Hani zamanınız, vaktiniz çok önemli. Bir dakikanızı bile boşa harcamayın. Ben de siz de, çünkü hiçbirimizin e, boşa harcayacak e, bir zamanı, bir lüksü yok arkadaşlar. Maalesef. Hatta isterseniz ben bayağı ilerledim e, kitaplarımda ama isterseniz hani Serpil şey bizimle birlikte sen de başla. Hani birlikte başlayalım buna. Sen de bizimle birlikte izle. Sen de bizimle birlikte şöyle yap. Bakalım zamanlar uyuşuyor mu diyorsanız isterseniz sizinle birlikte başlarım da arkadaşlar. Hatta her gün canlı yayın yaparım sabah. Arkadaşlar ben şu kadar video izledim, şuradayım, şuradayım, siz neredesiniz diye. Birlikte bir değerlendirme, analiz de yaparız. Ama yeter ki çalışın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bunun üzerinizde çok işe yarayacağınıza, yarayacağına eminim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. En güzeline emanetsiniz.